Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle çatlayan kurabiye yapacağız. Malzemelerimiz: bir yarım su bardağı şeker, yarım su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı un, kabartma tozu, 3 tatlı kaşığı çikolata. 2 yumurtamızı koyup karıştırıyoruz güzelce. Sonra şekerimizi ekliyoruz. Sonra şekeri de karıştırıyoruz. Ve karıştıktan sonra bu yağı ekliyoruz. Yağımızı ekliyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. Sonra unumuzu ekliyoruz. Güzelce ve karıştırmaya devam ediyoruz. İçinde topak kalmayacak şekilde. Sonra kabartma tozunu ekliyoruz. Sonra son malzememizi, kakaoyu ekliyoruz. İçinde topak kalmayacak şekilde.
Arkadaşlar, hamurumuz buzdolabında bir saat bekletiliyor. Şimdi daha da katı. Kaşığı alıyoruz ve bir miktar alıyoruz. Sonra böyle yuvarlıyoruz. Böyle. Sonra elimizde yuvarlıyoruz. Geçiyor. Yuvarlıyoruz. Sonra elimizde şöyle yuvarlıyoruz. Bunu atıyoruz. Şöyle bir sonra koyuyoruz. Alıp alıp koyuyoruz. Bu şekilde yaptık. Şimdi fırına koyuyorum. 180 derece 10 dakika pişecek. Isınmış fırında. Neredeyse pişti. Bir dakikamız kaldı. Böyle görünüyor. Kurabiye pişti.